Herkese merhaba arkadaşlar. Hira ve Orhun arasındaki gerilim her geçen gün artıyor. Afife cadısı Orhun ve Hira'yı sık sık bir araya getirerek Orhun ve Hira'nın birbirinden nefret etmesini istedi. Orhun ve Hira arasındaki sorunlar belki de giderek daha da büyüyecek ve en sonunda bir kırılma noktası yaşanacak. Hira Orhun ile yüzleşmek isteyecek. Hira Orhun'u kendi bebeğini öldürmek isteyen bir katil olmakla suçlayacak. Sahra Orhun'u çok seviyor ve Orhun'un bir kahraman olduğunu düşünüyor. Tüm gerçekler artık ortaya çıksın ve Sahra kahraman babasına kavuşsun. Hira daha fazla Sahra'nın üzülmesine neden olmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zerrin, Defne ve Orhun'u yakınlaştırmak için harekete geçti. Zerrin aslında göründüğünden daha da tehlikeli bir kadın. Çünkü Zerrin'in kaybedecek hiçbir şeyi yok. Bu da onu daha da tehlikeli yapıyor. Orhun Hira'ya hizmetçi gibi davranmaya devam edecek. Hira Orhun'un katı davranışları karşısında üzülmeye başlayacak. Hira tüm geçmişi unuttuğunu söylese de Hira Orhun ile geçmişte yaşadığı güzel anıları hatırlamaya devam edecek. Bu durum Hira'yı Orhun'a karşı hırçınlaştıracak. Orhun ve Hira'nın büyük aşkını yeniden izlemek isteyenler Orhira aşkı için yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Orhun Sahra'nın üzülmesini istemiyor ve Orhun Sahra ile vakit geçirecek. Orhun'un Sahra'ya olan ilgisi Afife cadısını rahatsız edecek. Paylaşılan bilgiye göre Sahra'nın babasının Orhun olduğunu ilk düşünen ve ilk öğrenen kişi Afife cadısı olacak.